Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 7. sınıf matematik videolarımıza Fatma hocamızla devam ediyoruz. Fatma hocam, bu videoda neler göreceğiz? Uzun başlıklarımız var.
Evet, bu videoda rasyonel sayıları sıralayacağız ve karşılaştıracağız. Bunu nasıl yapacağız? Yerine göre sayı doğrusu üzerinde göstererek, yerine göre ondalık gösterim şeklinde yazarak ya da payların eşitliğinden yararlanarak ya da paydaların eşitliğinden yararlanarak yapacağız. Yarıma yakınlığına, bütüne yakınlığına göre de sıralayabileceğiz. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayıları sıralama ve karşılaştırmaya başladığımızda sıralama yaparken farklı yöntemlerden yararlanıyoruz. Pozitif rasyonel sayılarımız var, negatif rasyonel sayılarımız var. Bakın pozitif rasyonel sayılar, sıfırı buraya yazdığımda, sıfırı yazdığımda sıfırdan uzaklaştıkça daha büyük rasyonel sayılar elde ederim. Diğer türlü ise negatif sayılarda ise, negatif rasyonel sayılarda ise sıfıra yaklaştıkça ne olacak? Benim değerim daha da büyüyecek.
Büyüyecek.
Zaten bunu birazdan sayı doğrusunda da göstereceğiz. Çünkü sayı doğrusunu hatırlayın arkadaşlar. Sıfır olduğunda burası eksiden gidiyordu, artıya gidiyordu. Sayı doğrusu üzerinde gitgide daha büyük sayılarım yer alıyor. Şimdi sayı doğrusu üzerinde bütün sayılar sağa doğru gidildikçe büyür ve sola doğru gidildikçe küçülür arkadaşlar.
Küçülür.
Şimdi burada bazı rasyonel ifadeler var. Benim bunları sıralamam gerekiyor. Sayı doğrusu üzerinde gösterip sıralayacağım. Şimdi eksi 5 bölü 3. Bakıyorum arkadaşlar. 5'i 3'e böldüğümde kaç kere var? 3, bir kere var.
Bir tane.
O zaman negatif olduğu için eksi 1 ile eksi 2 aralığında olacak. Paydam da 3 olduğu için burayı 3'e bölüyorum. O zaman 1 tamdan sonra 3'e bölünce geriye ne kaldı?
2.
2. Negatif tarafta sola doğru gidiyordum. O zaman şurası benim eksi 5 bölü 3 noktam olacak.
Tamam.
Onu buldum. Sonra ne var? 6 bölü 5. Bakın 6'yı 5'e böldüm. Ne oldu? İçinde bir tane 5 var.
Bir tane bir var.
O zaman birden büyük 1 ile 2 aralığında ne yapıyorum?
Birden büyük.
1 ile 2 aralığını 5'e bölüyorum. Hemen böldüm 5'e arkadaşlar. 5'i böldükten sonra ne kalanım oldu benim? 1 mi?
Bir tane.
O zaman bir tane pozitiflerde sağa doğru gidiyordum. Yani şurası 6 bölü 5 olacak.
5.
Peki geldim eksi 3 bölü 4. Bakıyorum 1 olmadığı için 1'den küçük, 3 4'ten küçük olduğu için 0 ile eksi 1 aralığında. Payda da 4 olduğu için bu arayı 4'e bölüyorum.
4'e bölüyorum.
Negatiflerde sola doğru gidiyordum. 3 birim gidiyorum. 1, 2, 3. Yani şurası eksi 3 bölü 4 oldu.
4 noktası.
Evet. Sonra 2 bölü 7'yi bulacağım. Bu da bakıyorum 2 7'den küçük olduğu için 0 ile 1 aralığında. 7'ye bölmem gerekiyor burayı.
Hemen bölüyorum. 2 bölü 7, 2 birim sağa doğru gittiğimde şurası 2 bölü 7.
7.
Ne demiş? Sayı doğrusundan yararlanarak sıralayalım. O zaman bunların en küçüğü eksi 5 bölü 3. Daha sonra eksi 3 bölü 4. Daha sonra 2 bölü 7 ve en büyükleri de arkadaşlar neymiş? 6 bölü 5.
6 bölü 5.
Yani verilen rasyonel sayıları sayı doğrusunda göstererek sıralayabilirsiniz arkadaşlar. Verilen rasyonel sayıları önce ondalık gösterim şeklinde yazarak da sıralayabiliriz. Küçüklük büyüklüklerine bakarız basamaklarına göre. Peki ben bu sayıları nasıl ondalık gösterime çevireceğim? Ne yapıyordum ondalık gösterime çevirirken? Payda da 10 ve 10'un kuvvetleri olacak şekilde 10, 100 olacak.
Paydasını. Evet.
Mesela burada 5 var. O zaman ben bunu 20 ile genişlettiğimde yukarısını da genişletirim.
Ya da direkt 2 ile genişletsem de 10 yapabilirim.
O zaman olur, olur. 2 ile genişletelim. O zaman ne olacak? Eksi 16 bölü 10.
10.
Yani eksi 1,6 oldu. Buraya geldim. 17 bölü 20. Bunu 5 ile çarpıyorum arkadaşlar. Ne oldu? 85 bölü 100.
100.
Yani 0,85.
85.
Buraya geldim. Bunu 4 ile genişletiyorum. 4 ile genişlettiğimde yukarısı 164, aşağısı 100. Yani 1,64 oldu. 2 tane olduğu için 2 basamak kaydırıyordum virgülü. 1 bölü 2 de zaten <laughs> yine ben 50 ile genişletecektim ama <laughs> 5 ile genişletiyorum arkadaşlar. 5 bölü 10'dan 0,5 oldu. Bakın şimdi baktığımda şu ikisi 0 virgüllü zaten. Bir tane negatif var. En küçükleri bu olacak zaten.
Eksi en küçük.
Eksi 1 bölü 6. Onun sıralamasında. Bakın sıralama yaparken böyle yazsanız da hani şöyle söyleyeyim. Eksi 1,6 sonra küçüktür. Bakın 0,5 0,8. Hangisi daha küçük bunlardan arkadaşlar?
Şimdi bunu da virgülden sonra iki basamak gibi düşünürsem 50 yazarsam
50 yazarsam arkadaşlar. Evet. Ne olacak?
50 mi 85 mi daha küçük? 50 daha küçük. O zaman 0,5.
Evet. O zaman bu da 50 olduğu için 50 85'ten küçük olduğu için onu aldım arkadaşlar. 0,50, daha sonra 0,85 ve en sona da en büyük olan 1,64. Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şıklarda böyle bulamazsınız. Çünkü sizden bu değerleri istemez. Verdiği şekilde sıralamayı ister. Öyle değil mi?
Evet.
Bunları aynen yazmam gerek. Eksi 1,6 hangisiydi?
Eksi 8 bölü 5'ti.
Eksi 8 bölü 5. Şu eksiği şöyle yazayım.
Sonra 0,5 geliyordu.
5. 0,5 nerede?
O da 1 bölü 2 idi.
1 bölü 2. Daha sonra virgül 85.
0,85 17 bölü 20
O hangisi? 17 bölü 20. Ve en büyükleri de arkadaşlar 1,64'ten 41 bölü 25.
41 bölü 25.
Bu şekilde ondalık gösterim halinde yazarak sıralayabilirsiniz arkadaşlar.
Peki payların eşitliğinden yararlanarak nasıl yapacağız bu işi? Pozitif rasyonel sayılarda paylar eşitse paydası büyük olan daha küçük. Neden? Çünkü bakın üstler aynı ama paydalar benim onu kaça böldüğümü gösteriyordu, öyle değil mi?
Evet.
Bir bütünü 7 parçaya ayırırsam daha küçük parçalar elde ederim. 3 parçaya ayırırsam daha büyük parçalar elde ederim.
Daha büyük.
Onun için negatif rasyonel sayılarda ise tam tersi olacak arkadaşlar. Paylar eşitse paydası büyük olan daha büyük olacak.
Büyük olacak.
Peki şimdi burada pozitifleri sıralamış. Tamam.
Payları aynı.
Paylarıma bakıyorum. Paylarım aynı. Paydalara bakacağım. Ne demiştik? Paydası büyük olan daha küçüktür demiştir.
Paydası büyük.
Küçükten büyük. O zaman paydası en büyük olan hangisi?
5 bölü 8 en küçükleri.
5 bölü 8 en küçükleri oldu. Daha sonra 5 bölü 7. Daha sonra da ne kaldı? 5 bölü 3 kaldı arkadaşlar.
Yani 3 tane ayrı pasta var gibi düşünürsek hepsi 5 dilime, hepsinden 5'er dilim alacağım. Ama biri 8 dilime bölünüp 5 parça, biri 7 dilime bölünüp 5 parça, diğeri de 3 dilime bölünüp 5 parça verilmiş gibi bir mantıkla da düşünebiliriz değil mi hocam?
Evet. Hatta 3 dilimlikten 5 dilim alınca bir pastadan fazla yemiş oluyoruz.
Evet, fazla oluyor. İkinci pastaya geçiliyor.
Evet. <laughs> Şimdi arkadaşlar negatif örneğimizde ise bakıyorum. Paylar farklı, paydalar farklı. Ne yapabilirim?
<laughs> Geçelim hocam bu sayfayı.
Ben bunları... <laughs> Tabii o da bir çözüm.
<laughs> Böyle şey olmaz.
<laughs> Ne yapabiliriz arkadaşlar? Eşitleyebiliriz. Bakıyorum paydaları eşitlemek daha uzun sürecek. Payları eşitlemek daha kolay olacak.
Evet.
Sorularda paylar mı eşitlenecek, paydalar mı? Hangisi kolaysa ona göre karar vereceğiz. Bakın 2, 3, 1. Bunlar kaçta birleşir arkadaşlar?
6,
6'da 2 ile 3'ü çarptım. 6 zaten. 1'i de 6 yazarım. O zaman bunu 3 ile genişletiyorum. Genişletmek demek ne demekti? Hem payı hem paydayı çarpmaktı. O zaman bunu neyle genişletiyorum? 2 ile genişletiyorum. Hem payı hem paydayı çarptım. Bunu da 6 ile genişletiyorum. Aynı olsun paylar istiyorum çünkü. Burası ne oldu o zaman? Eksi 6 bölü 15.
15,
Burası eksi 6 bölü 14.
14,
Burası da eksi 6 bölü 24 oldu. Şimdi negatif olanlarda paydası büyük olan daha büyüktü.
büyük.
Bakıyorum yine ne demiş? Küçükten büyüyor. O zaman benim en küçüğü bulmam gerekiyor. Paydası en küçük olan burası olduğu için en küçük eksi 6 bölü 14.
Eksi 6 bölü 14.
Daha sonra 14'ten büyük olan paydam 15 var. Eksi 6 bölü 15 ve en sona da ne kaldı? Eksi 6 bölü 24 kaldı arkadaşlar. Bunları da sıralamış olduk.
Peki paydalar eşitse ne yapacağız arkadaşlar? Pozitif rasyonel sayılarda paydalar eşitse payı büyük olan daha büyük. Bu aslında az önce söylediğimiz şey. Pastayı dilimlemişiz.
Hı hı.
Dilimler aynı ölçüde. Paydalar eşit çünkü. O zaman ne olacak? Daha çok dilim alan daha büyük olacak.
Evet.
Negatif rasyonel sayılarda ise tam tersi, paydalar eşitse payı büyük olan daha küçük oluyor. Ters orantı var yani pozitifle negatif olduğunda durumlar değişiyor. Şimdi negatif örneğimiz var burada. Negatiflerde neydi? Payı büyük olan daha küçük. Küçükten büyüğe doğru sıralamak istiyorum. Bakıyorum hepsinin paydası aynı. O zaman payı büyük olan daha mı küçük olacak?
Evet.
Bu sefer paylara bakıyorum, bakın 7 var, 17 var, 11 var. En büyük olan 17.
17 en büyük olan.
O zaman en küçük olan eksi 17 bölü 3'tür arkadaşlar.
3.
Daha sonra 11 var.
11 var. Eksi 11 bölü 3.
Evet.
En büyük sayı da 7 bölü 3.
Daha büyük oldu ve en büyükleri de eksi 7 bölü 3. İsterseniz arkadaşlar hesap makinesinde bunları yaparak doğruluğunu siz de görebilirsiniz. Yine bunların paydaları farklı. Ne yapacağız hocam?
Evet.
Şöyle bir baktığımızda rasyonel sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayayım. Şimdi 17, 7, 3, 15, 4.
17, 7, 3 çok zor.
Burada en azından 4 ile 2 var.
Evet.
Bu biraz daha yakın. O zaman ne yapalım? Şu 15'i 4 ile genişletelim. Sonra bunu 4 ile genişlettiğim için bunu 15 ile. Çünkü 4 kere 15 ne yaptı? 60.
60.
60 olması için 2'yi de kaçla genişletmem lazım?
30.
30'da. Yani burası 17 bölü 15'i 4 ile genişlettim. 7 bölü 4'ü 15 ile genişletiyorum.
15 ile
Büyük sayılar kullanmışız. Sonra 3 bölü 2'yi de 30'da genişletiyorum. Sayılar ne olacak bakalım. 17 kere 4 ne yapar arkadaşlar?
68.
68 bölü 60. Buraya geldim, yukarısı 7 kere 15. 10 olsa 70, 35 daha ne yaptı arkadaşlar?
105.
105 bölü 60. Burası da 60 bölü, pardon <laughs> 90 bölü 60, tersten yaptım. 3 kere 30'da ne oldu? 90.
90.
Şimdi sıralamaya başlıyorum. Paydalar eşitse
Sayılar da pozitif.
evet, o zaman küçük olan daha küçük olacak. O zaman 68 bölü 60 küçüktür 90 bölü 60.
90.
O da küçüktür 105 bölü 60. Ama bu şekilde bulamayız cevaplarda. Neden? Çünkü bize verdiği şekilde ister. Şimdi bakıyorum 68 bölü 60 hangisiydi?
17 bölü 15'ti.
17 bölü 15. Daha sonra 90 bölü 60 olan hangisi?
3 bölü 2 idi.
3 bölü 2 ve 105 bölü 60 da 7 bölü 4.
Bu da 7 bölü 4'tü.
Bu şekilde küçükten büyüğe doğru sıralamış olduk arkadaşlar. Peki yarıma yakınlığa göre nasıl sıralayacağız arkadaşlar? Yarım ne demek? Bütüne 1 dersem bütünün yarısı nedir? 1 bölü 2.
1 bölü 2.
O zaman 1 bölü 2'ye yakınlığına göre sıralayacağım. Yani daha yakın olan ne olacak? Daha büyük olacak. Şimdi 5 bölü 8'im var. 7 bölü 18'im var. Yalnız ben bunu 1 bölü 2'den küçükler için söyledim. Büyükler için durum değişecek.
Hı hı.
Yakın olan daha küçük olacak. Çünkü bakın şöyle söyleyeyim.
Burası 0, burası 1. Burası 1 bölü 2. 1 bölü 2'den küçük sayılar için konuşursam hani daha yakın olan daha büyük olacak. Buradaki daha büyük olur.
Hı hı.
Ama diğer tarafta ise daha yakın olan ne olacak? Daha küçük olacak 1 bölü 2'den büyükse. Şimdi 5 bölü 8 ve 7 bölü 18 rasyonel sayılarını karşılaştıralım. Şimdi yarımlarını düşünürsek arkadaşlar.
8'de 4 olsaydı, yani 4 bölü 8 olsaydı tam yarım olurdu.
4 bölü 8 olsaydı.
1 bölü 2 olurdu yani.
Evet, burada yarım olması için ne olması gerekiyordu?
18'in yarısı 9 olması gerekirdi.
9 bölü 18. Aa, zaten bakın bu yarımdan büyük. Bu da yarımdan ne oldu?
Küçük oldu.
Küçük oldu. O zaman direkt 7 bölü 18 küçüktür 5 bölü 8 diyebilirim. Neden? Çünkü 7 bölü 18 yarımdan daha küçüktür. 5 bölü 8 ise yarımdan daha büyüktür arkadaşlar.
Büyüktür.
Onun için. Tamam mı?
Evet.
Yarımdan küçük ya da büyük oluşuna göre sıralayabiliriz.
Sıralayabiliyoruz.
Ya da arkadaşlar bütüne yakınlığa göre nasıl sıralayabiliriz? Nedir bu bütünler? İşte sıfıra yaklaşımlarına, 1'e, eksi 1'e ne kadar yakın olduklarına bakarak sıralayabiliriz arkadaşlar. 5 bölü 6 ile 6 bölü 7 rasyonel sayılarını karşılaştıralım. Şimdi bakın 0 ile 1 arasını bir tanesinde şöyle bütün çizeyim. 7 parçaya bölmüşüm. Bir tanesinde 6 parçaya bölmüşüm. Bunu da 6 parçaya bölüyorum. Bunu da 7 parçaya böleceğim. Bölebilirsem. <laughs> Böldüm.
Oldu.
Oldu oldu.
Oldu oldu.
İşimize yarar.
<laughs>
<laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar baktığınızda bütünden yani 5 bölü 6'nın 5 bölü 6'nın 1 olması için neye ihtiyacı var? 1 bölü 6'ya.
1 bölü 6'ya.
Peki 6 bölü 7'nin 1 olması için neye ihtiyacı var?
1 bölü 7.
1 bölü 7'ye. Yani birisi şurada, birisi şurada. Bakın tabii sayı doğrusunda göstermek zorunda değilsiniz. Sadece şuna bakmanız yeterli. Hangisi 1'e daha yakın? 1 bölü 7 mi daha küçüktür, 1 bölü 6 mı? Hatırlayın, paylar eşitse neye bakıyorduk? Paydaya bakıyorduk.
Paydaya bakıyorduk.
Paydası büyük olan daha küçüktü, öyle değil mi?
Küçük oluyordu.
O zaman 1 bölü 7 olan daha çok yakın değil mi 1'e?
Evet.
Daha büyük olacak yani. 1'e yakınlığına baktığım için.
Şu üstteki yani 7 parçaya böldüm.
Evet.
1'e daha yakın.
Evet, eğer sayı doğrusunda da göstermeye kalkarsam sadece şuna bakabilirim ya da sayı doğrusunda gösterip bakabilirsiniz arkadaşlar. 1 bölü 7 kadar yakın olan daha yakın olacak. O zaman 6 bölü 7 daha büyük olacak. Neyden? 5 bölü 6'dan. Çünkü 1'e gördüğünüz gibi daha yakın arkadaşlar. Şuradaki mesafe 1 bölü 7, buradaki mesafe 1 bölü 6.
Hı hı.
Tamam mıdır arkadaşlar? Onun için.
Tamam. Evet arkadaşlar, bütüne yakınlığa göre sıralamayla bugünkü bu videomuzu da bitirmiş olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.